Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet ve bugün sizlerle Blue Build'deki e, uzun zamandan sonra ilk e, videomuz. Bugün arkadaşlar Show'daki, Show nereden çıktı? Mobizen'deki ayarları e, size şey yapacağım, E, göstereceğim. <coughs> Yani kullandığım ayarlar. Ee, ilk önce başlayalım. Şimdi video kalitesi e, siz buradan arttırabilirsiniz. sekiz mega işte bilmem neye öneriyorum. on iki olursa çok e, şey olur. Alan kaplar. Hani telefonunuzu alanı sınırlıysa, mesela benimki gibi telefonunuz on altı gigabayt ise e, ya iki buçuk ya da beş buçuk öneririm. beş buçuk dedim. beşi öneririm. Hani sıkıntı olmaz gene de. Ee, ben video kalitesi olsun isterim derseniz de buradan arttırırsınız. Arttırınca daha fazla olur. Yani şu sıfır nokta beşi hiç ayarlamayın. Video kalitesi çok kötü oluyor. Ee, çözünürlük yani dört yüz seksen p, hani başka yok. Ee, F P S'de ben limit yok dedim. Hani siz de isterseniz öyle deyin. Burada şeyi ayarlıyorsunuz. Şu, şu çıkıyor ya. Onu fotoğrafı falan ayarlıyorsunuz. <coughs> İşte şeffaflık falan filan. Ee, eğer sessiz video çekeceksiniz, arkasına da şey ekliyorsanız, müzik ekleyecekseniz bunu kapatır, kapatırsınız. Ee, geri sayımı ben üç saniye yaptım. İsterseniz kullanmayın. Ee, <coughs> Hareket kayıt e, bunu bunun hakkında aslında hiçbir zamanım, ay zaman demişim. Hiçbir e, fikrim yok. Bunu ellemedim ama siz isterseniz dediğim gibi. Ee, şu görüntü filigran ne bilmiyorum. Ben de açık o. Ee, şey var. Zaman var. Ee, kayıt süresi. Ben Air e, Cycle Cycle e, falan filan nasıl okunuyor o Air Circle mı? De Inside e, işte o da <coughs> e, şey işte o yani bu yani e, şöyle hemen M'nin altında gözüküyor zaten. Bu kadar arkadaşlar. Hani sağ alttaki Mobizen sesi şey ses demişim. Sağ alttaki Mobizen şeyden de rahatsız oluyorsanız e, başka bir şeye geçebilirsiniz.